İnsan neden bağlanır sizce? Hiç düşündünüz mü? Ya da... Neden çok sevdin onu? Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle birlik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha severse... Kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. ...kaldır kültürü yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen... ...çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları... ...mesela kuzey yıldızı. Senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin... ...mesela gökkuşağı. Senin olacak... İlle de bir şeye ait olacaksan, renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya, ya da pembeye, ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her ana uçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hepsinin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın, ucundan. Dur! Bizdan maymûsuz iki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze bundandır böyle gibi konuşuz iki satırlık adamları musallat ettik ömrümüz. be